Ben Hilal, biyomedikal mühendisiyim. Medipol Üniversitesi'nden mezun oldum. Girişimcilik hayatına 2022 yılında başladım. Bu süreçte çok fazla şey öğrendim, çok fazla programa katıldım. Hani girişimcilik nedir hiç bilmiyorken bile şu an çok fazla şey sahibim, yani bilgi sahibiyim. Bu alanda girişimci olduğum için mutluyum. Yoluma devam ediyorum. Şu an şirketimizi kurduk. INTERRUPT Biyomedikal ve Mühendislik Şirketi, Anonim Şirketi. Parkinson hastalarında bulunan yürürken donma semptomu diye bir sorunu çözen, aslında çözen değil, bu semptomun donma anını tespit edip görsel ve işitsel destek sağlayarak hastaların donmasını aslında durduran, bitiren bir ürün tasarımı yapıyoruz şu anda. İlk defa bu kadar yoğun bir kalabalığın karşısında sunum yaptım. İlk yatırımcı sunumu, o yüzden biraz heyecanlıydım. Ancak çok güzel geçiyor. Hani sunum yaparken zaten yatırımcıların ya da oradaki izleyicilerin gözlerindeki o gülümseme, yani yüzlerindeki gülümseme, gözlerindeki ışığı hani o mesafeden bile görebildim. Bu yüzden çok mutluyum burada olduğum için. Güzel geçiyor. Bakalım aradan sonra neler olacak.